Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden CODE-MAN sunucusuna girdim. Biliyorum biraz geç girdim ama girdim yine de. Bugün CODE-MAN sunucusuna yeniden girdim ve bakalım yine ne olacak ve araştıracağız bakalım. Ve yine ve yine on beş seviyem olmuş benim. Geçen bölüm bu kadar seviyem yoktu biliyorsunuz ki. Benim geçen bölüm daha az seviyem vardı. Bir de şöyle bir durum var. Bir de şöyle bir durum var abi. Ee, kılı, kılıçlarım vardı, şöyle bir kılıç. Kevin on beş kırk beş diye. İki tane vardı. İkisinin de canı sıfırlanmış abi. Anlamadım yani. Öyle. Bir de geçen bölüm şöyle bir kitap bulmuştuk işte, Never Come Again CODE-MAN diye. Evet abi böyle işte. Ve videoya da geçmeden önce bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Oğlum abone olsanız lan, yüz abonede çok güzel bir video gelecek abi. Çok güzel bir video. Ee, mükemmel bir video gelecek yüz abone özel. O yüzden abonelerinizi yağdırın bu videoya ve on tane de like istiyorum. on tanecik, bakın on tanecik. Bir de yorumlarınızı belirtin ve bu videoyu paylaşın abi. Paylaşın, tamam mı? O zaman şimdi videomuza geçelim abi. Yine videomuza geçelim diyorum ama çok kötü bir sunucudayız biz yani. CODE-MAN sunucusu değil. Yani öyle. Çok ya. Abi bakın böyle bir heykel vardı. Evet böyle bir abi videodan çok ses geliyormuş. Ana sesleri kapattım. Lan! Arkadaşlar bu arada ben sunucuya girdiğimde böyle e, İngilizce bir şekilde ölürsen banlanırsın diye bir şey yazıyordu. Geçen bölüm böyle bir şey yoktu biliyorsunuz ki. Yeni gelmiş daha. Abi burada bir kanlı bir evren var. Yani evren dediğim bakmayın, dünya işte. Evren. Neyse abi evren diyelim işte. Kanlı bir evren işte. Ne diyelim ki buna başka? CODE-MAN bize geçen bölüm e, böyle şeyler demişti abi işte, böyle gelmeyeceğim falan filan diye atar gider yapmıştı. İşte biz de gelmiştik. Böyle abi benim, ben geçen bölüm orada öldüğümde spawn oldum. Bir de benim böyle portal gibi bir şey vardı buralarda. Onu bulmam lazım. Bir de böyle bir ev vardı hani kırık bir ev. O ne lan? Bu ne dostlarım? Neye benziyor ya? Bu kurşuna benziyor dostlarım. Evet, bu kurşuna benziyor. Bakalım. Kurşun bulduk abi yerde. Benim portal vardı buralarda. Ben o portaldan çıkmıştım galiba sunucuya girdiğimde. Ben hiç şu an hatırlamıyorum abi.
Hiç hatırlamıyorum hem de. Abi nerede bu ev falan? Evi bulamıyoruz dostlarım şu an. Ev kayıp galiba. Dostlarım buldum dostlarım. Sonunda bayağıdır bir beş on dakikadır geziyorum abi. Buldum sonunda. Buradaki portal. Aynen. Lan. Ve ne olmuş lan? Oğlum o kırık değil miydi lan bu ev? Oğlum bu ev kırık değil miydi? Dostlarım bakın orada şey var. Orada ne var abi? Elime alayım da ben. Şöyle bakayım. Orada ne var? Görünmüyor abi. Abi orada bir şey var abi. Kesin. otuz iki, otuz iki dostlarım, otuz iki. sıfır sıfır otuz iki. Dostlarım, dostlarım. Savaşacağım onunla, savaşacağım. Savaşacağım. Bu okların bana değmemesi lazım. Oh! Ah dostlarım. Dostlarım. Bütün eşyalarım gitmiş dostlarım. Ben neredeyim dostlarım? Sandıkta bir şey var mı? Yok. Dostlarım ben şu an nerede olduğumu bile bilmiyorum. Burada bir sessiz ölüm var ve galiba otuz iki beni hapsetti dostlarım. Bana garip bir ok attı ve e, ben hapsoldum galiba. Bana çok garip bir ok attı. sıfır sıfır otuz iki idi dostlarım. O çift sıfır otuz iki idi o. Biliyorum ben onu. Dostlarım o CODEMAN'in sağ kol. Dostlarım ben buradan nasıl çıkacağım? Bakalım kırılıyor mu? Bu bloklar kırılıyor mudur ki? Kırılmıyor. Her zamanki gibi. Yine her zamanki gibi kırılmıyor. Bu bloklar kırılmıyor abi. Bakın. Sandıkta bari bir şeyim var mı? Yok. Lan. Yatağın altında sandık var lan. Kırılmıyor ki abi. Yatağı kırabiliyor muyum? Bakalım şimdi kırabilecek miyim dostlarım? Ben bir tane... Abi şimdi bakalım kırabilecek miyim? Yine deneyeyim. Kırıldı dostlarım, kırıldı. Aha bir şalter.
Kırıldı. Bunu böyle koyabiliyor muyum? Yalnız yatağın altında da bedrock falan varmış. Abi bakalım ben çıkabilecek miyim? Sessiz zombiler zaten zararsız abi, biliyorsunuz. Zaten. Sen zararsız mısın? Zararsız. Abi bir de kapatıp gitmişler. Böyle kırılıyor mu? otuz iki. Dostlarım otuz iki yine geldi. Sesini şaplak vurduğumun şerefsizi. Az önce bana bayıltan ok atabiliyordun. Bana az önce bayıltan ok atabiliyordun. Bana az önce bayıltan ok atabiliyordun. Bu arada dostlarım ben kendim bana neyse nişan alamıyor galiba. otuz iki bana nişan alamıyor galiba. Aa! Dostlarım yine kapattı şerefsiz. Ama bilmiyor ki ben burada bir tane yine geldi. Yine geldi ya. Şerefsiz ya. Abi harbili şerefsiz. Direkt kaçacağım abi. Direkt kaçacağım. Direkt kaçacağım abi. Direkt kaç. Dostlarım burada bir sandık var dostlarım. Bunlar senin için. Dostlarım. Aa. Dostlarım. Artık bıktım şu otuz ikiden. Yine hapsetmiş. Yine hapsetmiş. Piç kurusu. Yine hapsetmiş. Çıkacağım. Yok burada abi. Ben orada bir sandık gördüm. Orada Türkçe bir şey yazıyordu. Aynen. Burada Türkçe bir şey yazıyor. Bunlar senin için yazıyor dostlarım. Burada bunlar senin için yazıyor. Burada ne var ki bu sandıkta? Bunlar senin için falan yazıyor da burada ne var? Abi bunu kim bırakmış ya? Şimdi bunlar ne abi ya? Bunlar ne? Ne alaka şimdi abi? Ben, bana kim yardım ediyor ki şimdi? Abi bayağı bir eşya bırakmış yani, sağ olsun kim bıraktıysa da. Ben tahmin ediyorum abi kimin bıraktığını. Ben birilerini tahmin ediyorum abi. otuz iki ile savaşacağım dostlarım. otuz iki denilen herifle savaşacağım. Savaşacağım. Savaşacağım dedim. otuz iki dostlarım, otuz iki gelmiş. otuz iki gelmiş. Dostlarım otuz iki. Dostlarım otuz iki gelmiş dostlarım. otuz iki onunla savaşacağım.
Dostlarım bu asa gibi görünen şey yakıyor. Dostlarım Ender Pearl gibi bir şey atıyor ve o da etrafı yakıyor dostlarım. At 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 at. At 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 at. Bunu da deneyeceğim dostlarım. Buraya gel. Buraya gel. Neyse bu işe yaramıyor. Ya bir şeyler olmuyor dostlarım. Bir şeyler bir şey Neyse. Bitireceğim lan seni. Oklarının hiçbirisi isabet etmiyor lan sana. Oğlum bitireceğim lan seni. Biraz da senden atalım. Gitmiyor abi, gitmiyor. Ben birilerini tahmin ediyorum bu arada eşyaları kimin verdiğini. Yeneceğim lan seni. Dostlarım otuz iki yendik. Dostlarım sıfır sıfır otuz ikiyi öldürdüm. Dostlarım bu savaş burada bitmedi. otuz iki öldüyse ekibini de öldüreceğim.